Fuat Ceber YouTube kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle belirtelim, bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Tamamen matematiksel veriler dahilinde sizlere analiz ve sunum yapmaktayım. Sevgili dostlar, bu videomda tabii ki sizler için bazı altcoin'lerin değerlendirmesini yapacağım. Ayrıyetten Bitcoin'i özel olarak yine değerlendireceğiz. Günlük periyotlarda artık bu şekilde videolu anlatım e, tarzıyla sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Biliyorsunuz iki gün önce piyasalar işte çakılırken Rusya-Ukrayna krizinden ötürü dip lokasyonlarda sizler için yakalayıp da paylaşmış olduğum bazı coinler vardı. Öncelikle bunları sizler için bir değerlendirelim. Yani normalde biz şuradaki hedef lokasyonları vermiştik. Mesela burada Cake Coin'i paylaşmıştık sizlerle. İşte beş nokta altı bölgesinin altındaki kapanışlar stop demiştik. Birinci hedef, ikinci hedef, üçüncü hedef olarak verdik. Ee, şöyle hemen hızlı bir şekilde Cake'nin değerlendirmesini sizler için yapalım. Bakın arkadaşlar, burada tabii ki de birinci hedef lokasyonumuz çok güzel bir şekilde, yani bu alt bölgelerden bir iğneleme hareketi sonrası yukarı yönlü tepki geldi. Tam da bizim paylaştığımız alanlar esasında şurada, şu bölgelerde. Buradan yukarı yönlü ciddi bir kar marjı gelmiş durumda. İki günde yüzde on dokuz nokta doksan sekiz, yüzde yirmi diyebiliriz. Ve sizlere şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bakın, önemli olarak sizlere belirtmiş olduğum bölgelerin anlamını ve mantığını buradan daha iyi anlayabiliriz. Bakın altı nokta seksen bir bölgesindeki ve şurada görmüş olduğunuz işaretli alan altı nokta seksen bir bölgesindeki e, önemli bir lokasyonun değerini burada daha güzel bir şekilde görüyoruz. Şimdi Cake, yani Cake Coin e, burada e, yukarı yönlü hareketini yapmadığı için aşağı yönlü bir baskılanma e, meydana gelmiştir. Burada yeni stop bölgesi altı nokta on yedi seviyesi diyebiliriz. Yukarı yönlü hareketlilikte de altı seksen birden sonra yedi nokta yirmi iki seviyesi var. Haftalık şimdi e, periyodunu da değerlendireceğim. Bakın haftalık periyotta şöyle düşen bir trendimiz var. Normal şartlarda şuralardan itibaren artık bir yatay periyot halinde e, dengelemesi gerekirken fiyatı işte küresel e, piyasalardaki finans sıkıntılarından ötürü aşağı yönlü kripto e, para piyasası da etkilenmekte. Bunu da burada yine görebiliyoruz. E, tabii ki haftalık periyotta takip edilecek ve orta uzun vade içerisinde Cake Coin'in güzel e, lokasyonlara gelebileceğini düşünüyorum. Burada da benim için beş altmış beş bölgesi. Bunun işte bir sıfır nokta beş puanlık altına indiğimiz zaman beş nokta altı bölgesi altındaki kapanışları, e, yine stop olarak değerlendirebilirsiniz. E, orta vade olarak da düşünüyorsanız arkadaşlar. Burada, e, yukarı yönlü hareketinde en azından haftalık periyotta değerlendirdiğimizde hedef lokasyonun yine elli günlük hareketli ortalama dahilinde baktığımızda on bir seviyelerine doğru yükselebileceğini, e, sizlere söyleyebiliriz. Cake Coin'den hemen sonrası avax Coin'i paylaşmıştık. Dedik ki işte avax Coin'i soran arkadaşlarımız var. Yani böyle bir düşüş, e, meydana gelmeden önce esasında sorulmuştu avax Coin'deki, e, destek direnç seviyeleri. Bu da tam üstüne denk gelince sizler için paylaşmak istedim. avax Coin'i soran arkadaşlar için işte, e, güzel bir yerden tepki aldığından bahsettik. E, ve bu bölgenin altı kısa vade için stop dedik. Yani bölge altına sarkmalar olursa arkadaşlar stop olun. Yukarı yönlü tekrar çıktığında tekrar denenebilir. Güzel bir lokasyonda olduğunu söyledik. Şimdi avax Coin'i de şöyle, e, hızlı bir şekilde sizler için değerlendirmeye çalışalım. Evet, şöyle. Şimdi sevgili dostlar, avax Coin'i şöyle günlük periyoda aldığımızda, e, tabii ki de altmış beş bölgeleri, bakın dip lokasyonları ciddi anlamda nokta atışı yakalamışız diyebiliriz. altmış beş bölgesinde yaptığımız paylaşımdan sonra avax için yukarı yönlü hareketlilikte iki günde yüzde otuz nokta otuz üçlük güzel bir kar marjı getirmiş durumdaydı. Şimdi bu saatten sonra günlük periyotta stop alanı seksen bölgesidir arkadaşlar. Fakat avax'ta ben yetmiş sekiz bölgesi, e, alanına kadar bir geri çekilmenin normal karşılanabileceğini de sizlere söyleyebilirim. Yani burada yetmiş sekiz bölgesine kadar bir geri çekilme olur. Daha sonrasından yukarı yönlü hareketliliğini sürdürebilir. Fakat şunu da belirtmek istiyorum. Kârı alan arkadaşlar, e, tabii ki karınızı aldıysanız tekrardan destek lokasyonlarından deneyebilirsiniz. Günlük periyotta hareket devam ediyor. dört saatlikte sat sinyalleri gelmiş durumda arkadaşlar. Haftalık periyoduna baktığımızda da haftalıkta henüz bir dip yaptığını görmüyoruz burada. Haftalıkta bir dip yaptıktan sonra avax Coin'i sizler için özel olarak tekrardan paylaşımını yapacağım. Tabii ki kısa vadeli yükselişlerini, e, belirlediğimiz anda yine topluluk alanından sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. avax Coin'de de söylediğim gibi yetmiş sekiz bölgesinin altı tekrar stop bölgesi olarak değerlendirilebilir. Yukarı yönlü hareketlilikte seksen üç bölgesinin üstüne çıkmayı başarabilirse ki şu an için bir satış yeme pozisyonu, e, mevcut. Gün bitmedi ama, e, genel anlamda bu şekilde olacak gibi. Buradan doksan bir seviyesine doğru yükseliş gelebilir ama dört saatlik periyotta bir, e, düşüş mevzu bahis olabilir sevgili dostlar. Şimdi tabii ki e, çok daha fazla coin paylaştık. Yani burada dip lokasyonları, Bitcoin'i de paylaştık. Bitcoin'i değerlendirmek isteyen arkadaşlar için otuz dört bin iki yüz doksan bölgesinden yukarı yönlü hareket gelebilir. Bu bölgelerin üstündeki e, hareketlilikte de işte destek direnç seviyelerini sizlere vermeye çalışmıştık. Burada sol e, U S D T paritesini soran arkadaşlar vardı. Sol'de de şöyle bir durum vardı. Önemli bir alandaydı. Bu alan eğer ki kırılmış olsaydı aşağı yönlü ciddi bir satış baskısı gerçekleşebilirdi yetmiş bir doksan sekiz bölgesine. Buradan tabii ki bizim paylaşım, e, durumumuz şu şekilde oldu. Bölgeyi aşağı kıracak olursa hedef şöyle aşağı doğru yetmiş bir doksan sekiz yani yetmiş iki seviyesine doğru gidebilir. Bundan ötürü dikkatli, temkinli bir şekilde işleme dahil olmanızı, e, söyleyebiliriz dedik ve yukarı yönlü hareketlilikte de birinci hedef <clears throat> seksen beş kırk üç bölgesi olduğunu söyledik. Yukarı yönlü hareketlilikte de yine tabii ki şurada ekranı açıp görmek lazım ama doksan altı bölgesinin de bir sonraki hedef pozisyonu olduğunu belirtmiştik. Şimdi buradan sol, e, paritesini de sizler için değerlendirmeye çalışayım arkadaşlar. Şimdi solde hemen şöyle yakınlaştırdığımızda günlük periyoda geldiğimizde bakın, e, normal şartlarda nokta atışı yakalamak biraz zordur ama ciddi anlamda, e, nokta atışı yakaladığımız coinler bunlar arkadaşlar. Burada aşağı doğru bir baskılanma varken, bakın aşağı doğru bir baskılanma varken bölge üstünde kalmayı başarabilirse hedef yukarı yönlü demiştik ve hedef ciddi anlamda yukarı yönlü hareketlilikle birlikte, e, yüzde on altılık güzel bir kar, e, getirisi bize sunmuş durumda sevgili dostlar. E, burada da tabii ki yeni stop bölgesi olarak, e, sizlere şöyle doksan seviyesi olarak belirtebilirim. doksan seviyesinin altındaki kapanışlar yeni stop alanı olarak değerlendirilebilir. Zaten dört saatlikte, e, elli periyotluk hareketli ortalamanın şu an için, e, desteğini almış durumda. Bu bölgenin altına sarkmalar olursa tekrardan seksen beş kırk üç seviyelerine doğru bir geri dönüş, e, lokasyonu içerisine girebilir. Şimdi dün ırıs coin'i paylaşmıştım. E, tabii ki bunu hem topluluk alanından paylaştım hem bir video, e, çekerek paylaşmıştım sizler için. Şimdi Iris'te bugün bir miktar yükselişler geldi yani bizim paylaştığımız lokasyondan sonra ki şöyle hemen paylaştığımız lokasyona da bakalım arkadaşlar. Evet.
Tabi burada bazı coinleri katıl butonuna özel olarak paylaşıyoruz. Bazılarını da bu aralar ciddi düşüşler olduğu için, işte yatırımcılar zararda olduğu için en azından dedik ki kanal üyelerimiz bundan faydalansın. Çoğu coin'deki paylaşımları kanal üyelerimizin de görmesi anlamında direktif olarak yaptık ama tabi katıl butonunu unutmadık. Katıl butonu için özel olarak paylaştığımız coinler de vardı. Şimdi ırıs coin'e baktığımızda dün altmış periyodundaydı ve yukarı yönlü hareketlilik e, gelebilir dedik. Dikkatli e, bir şekilde takip etmeliyiz dedik. altmış pozisyonundan sonra bakın şöyle yukarı yönlü hareketlilikte yüzde sekizlik güzel bir yükseliş sergiledi. Fakat burada sizlere belirtmiş olduğum altmış iki buçuk bölgesinin üstünde bir kapanış henüz e, gelmiş durumda değil. dört saatlik periyotta takip ettiğimizde hala bölgenin altındayız. Ama burada dört saatlik periyotta tekrardan şöyle elli dokuz seviyelerine kadar bir geri çekilme mevzu bahis olabilir. Gayet normal karşılanır. Yukarı yönlü hareketlilikte de altmış beş doksan iki yani altmış altı bölgesi ve yetmiş beş bölgesi hedef seviyelerindedir. Haftalık periyotta da artık al sinyaline doğru gittiğini görebiliyoruz sevgili dostlar. Dikkatli ve temkinli bir şekilde takip etmemiz gereken coinler listesinde olduğunu düşünüyorum. Ee, sizlerin de risk ve getiri analizleri doğrultusundaysa tabii ki de takibini yapabilirsiniz. Buradan Bitcoin'e gelmek istiyorum. Bitcoin'deki son durumu da değerlendirelim sizlerle birlikte. Şimdi Bitcoin'de e, günlük periyotta takip ettiğimizde arkadaşlar bakın önemli bir seviye olduğunu sizlere söylemiştim. otuz dokuz bin iki yüz bölgesinin şu an için otuz dokuz bin iki yüz bölgesinin üstünde bir kapanış e, maalesef ki gelmiş durumda değil. Şimdi bu bölgelerin e, üstünde bir kapanış gelmiş olsaydı buradan yukarı yönlü otuz dokuz bin sekiz yüz ve kırk bin bölgeleri denenecek e, demiştik. Zaten kırk bin bölgesine ramakkalı bir satış yediğini görüyoruz bu seviyelerden. E, normal şartlarda benim beklentim burada otuz dokuz bin iki yüz bölgesinden destek alıp tekrardan yukarı yönlü gitmesi şeklindeydi. Fakat biliyorsunuz ki bu, e, beklenti ya da işte istek üzerine oluşabilecek bir durum değil. Burada tamamen matematiksel veri olarak, e, konuştuğumuzda günlük periyotta arkadaşlar yeni destek alacağı lokasyonun otuz sekiz bin beş yüz ve otuz sekiz bin bölgeleri olduğunu düşünüyorum ki dört saatlik periyotta baktığımızda elli periyotluk hareketli ortalama, yani elli mumluk hareketli ortalamanın şöyle otuz sekiz bin altı yüz bölgelerinden geçtiğini görüyoruz. Yani bu bölgelerden destek alıp yukarı yönlü hareketini gerçekleştirebilir.
Ee, bunu yakından takip edeceğiz arkadaşlar. Kırmızı alanın altına düşmediği müddetçe altcoin'lerdeki pozisyonlarda da bir stop beklentim olmayacaktır. Ama Bitcoin'de otuz sekiz bin bölgesinin altında bir kapanış gelecek olursa bu bizi tekrardan aşağı yönlü bir satış baskısı niteliğine götürebilir ki keza burada baktığımız zaman normal şartlarda bir satış yemesi lazım. Hemen belirtelim şurayı. Bakın burada bir aşağı yönlü baskılanma var. Şuradan itibaren baktığımız zaman hala yukarı yönlü hareketin yatay bir periyotta gittiğini görüyoruz. Bu da ne anlama gelir? Buradan aşağı yönlü sert bir baskıyla e, çakabilirler arkadaşlar. Dikkatli olmak lazım. Bu bir e, uyumsuz pozisyon niteliğindedir. Şimdi günlük periyotta baktığımızda da günlük periyotta da şuradan düşen bir trend vardı. E, bu trendi kırabilirse ve retest yapabilirse hareket başlayabilir dedik. E, şu an için kırmadı, bir hareketlilik başlamadı. Fakat burada e, önemli bir e, pozisyonu yine sizlere sunmak, söylemek istiyorum. Çünkü detaylar çok önemlidir arkadaşlar. Şimdi burada haftalık periyotta baktığımızda Bitcoin'de artık yavaş yavaş bir al sinyalinin oluşabileceğini görüyoruz. Bu birincisi. İkincisi, günlük periyoda geldiğimizde ve buradan Bitcoin'deki dominansı değerlendirdiğimizde, bakın şöyle Bitcoin dominansını değerlendirdiğimizde Bitcoin dominansında da burada artık yukarı yönlü bir hareketin başlayacağını sizlere söyleyebilirim. Bu da ne anlama geliyor? Altcoin pozisyonlarınız muhakkak stoplu bir vaziyette olmalıdır. Sebebi şu arkadaşlar. Burada dominans seviyesi tepe lokasyona geldiği zaman e, takip eden arkadaşlar bilirler, şunu söylemiştim. Dominans e, direnç seviyesine geldi arkadaşlar. Yani buradan dominansın düşmesi beklenir ve böyle bir durumda altcoin'lerde hareketlilik başlayabilir dedik. Ne oldu? Dominans aşağı yönlü düştükçe altcoin'lerde de hareketlilik yukarı yönlü e, devam etti. Şimdi burada da şunu söylüyorum sizlere. Eğer ki buradan dominans yukarı yönlü hareketini yaparken Bitcoin buna eşlik edemezse altcoin'lerde tekrardan ezilmeler meydana gelebilir. Bundan ötürü stoplu hareket edeceğiz. Yani kazandığımız parayı masada bırakmayacağız. Ayrıyetten eğer ki burada dominans yukarı yönlü hareket ederken Bitcoin buna eşlik edebilirse altcoin'lerde tabii ki bir baskılanma söz konusu olabilir. Fakat ilerleyen dönemlerde çok daha sağlam güzel yükselişleri görme ihtimalimiz de söz konusu olabilir. Bundan ötürü de yine tabii ki gün içerisinde oluşabilecek durumlara karşı paylaşımlarımız olacaktır.
E, sizler de yine bizi topluluk alanından şöyle e, takip edebilirsiniz arkadaşlar. Katıl butonu için de yine özel olarak paylaşımlarımız e, devam edecek. Katıl butonunda da e, şöyle bir değişikliğe gitmeyi düşünüyorum. Bunu sizlere de tekrardan e, bilgilendirip açıklayacağım. E, katıl butonundaki fiyatlandırma normal şartlarda üç kademe şeklindeydi. İşte teşekkür butonu, orta düzey üyelik butonu ve özel üyelik butonu tarzındaydı. Buradaki e, pozisyonu tamamen değiştireceğiz. E, tek tip e, üyelik pozisyonu haline getireceğiz. Herkesin bütçesinin çok rahat bir şekilde yeteceği bir vaziyete getireceğiz bunu arkadaşlar. Ve e, tabii ki bu paylaşımlardan da yine e, faydalanmak isteyen arkadaşların katıl butonundan da takip edebileceğini söyleyebiliriz. Sevgili dostlar, herkese bol kazançlar diliyorum.